Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Emma ba'd. Çok kıymetli gönül dostları, bugünkü bir ayet bir hadis programımızın konusu oruç üzerine olacaktır. Yüce Rabbimiz Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min qablikum leallekum tettekûn buyurmaktadır. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye size de sayılı günlerde oruç tutmak farz kılındı. Konu üzerine Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde oruç tutmanın İslam'ın temel esasları olduğunu belirterek Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbihi. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa o kişinin geçmiş günahlarının bağışlanacağını müjdelemiştir. Rabbimiz Ramazan orucunu hakkıyla tutup Ramazan'ı hakkıyla yaşayabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.